Merhabalar. Bugün Ahmet kardeşim sağ olsun Osmanlı Doğal Taş'tan bana kolyeler, bileklikler göndermiş. Sağ olsun, var olsun. Çok iyiler. Mesela şimdi biri kolumda taktım. Bir de bak burada gümüşten çok iyi bir şey yani. Benim için özel hazırlanmış ve arkadaşlar daha da çok var. Mesela evet, çok iyiler. Bunlar da çok iyi. Güzel, doğal. Hepsi doğal taştan. Sizler de bunlardan istiyorsanız, bunlardan almak istiyorsanız buraya siteyi bırakacağım. O siteden sipariş verebilirsiniz. Bakın çok güzel. Silver, gümüş çok iyi. Mükemmel yani. Çok mükemmel bir şey. Çok güzel. Çok iyi yani. Mesela bu üzerindeki de çok iyi. Bu takıyorum. Kalıyor böyle. Çok şık. Bunu da çok beğendim yani. Bu bileklik var ya bu. Bu da çok iyiydi. Mesela bu. Vay, wow. Bak bu da çok güzel. Hepsi doğal taş. İsminde olduğu gibi. Bunlar da çok güzel. Bakın. Çok iyi. Çok kaliteli doğal. Doğal ürünler. Çok mükemmel. Baksanıza. Çok güzeller. Çok. Çok güzeller. Çok. Ahmet kardeşim sağ olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Osmanlı doğal taş. Everyone, you can buy this. İnşallah in here you can buy this. Thank you so much. Osmanlı Doğaltaş. Ahmet. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun senden. Çok iyiler. Ben çok beğendim bunları. Çok sağ olasın.